Karslılar Japon İmparatorluğu'na bir telgraf çekiyorlar. Siz bir zamanlar Asya Asyalılarındır diye bir slogan ortaya attınız. Bize sahip çıkın. Kars'ta kurduğumuz hükümeti tanıyın. Kasım başında Kars İslam Şurası ile başlayan örgütlenme nereye gidiyor? Ocak ayında bağımsız bir hükümetin kurulmasına ulaşıyor. Türkiye sınırları içerisinde kurulan ilk cumhuriyet oluyor. İlk Cumhurbaşkanı da Cihangirzade İbrahim Bey. Fakat 12 Nisan'da İngilizler gelip işgal ediyorlar Kars'ı. Cenubu Garbi Kafkas hükümetini bitiriyorlar. Milletvekillerini Malta adasına sürüyorlar.
Çok kısa sürüyor.
Batı Trakya'daki İslam hükümetinin ömrünün kısa olması gibi olsun. İrade iradedir, yani bunu göstermişler. Dolayısıyla İngilizler İstanbul'da meclisi basmadan önce <laughs> Kars'taki meclisi basıyorlar. Çünkü orada Sovyetler Birliği'nin önünü kesmeye çalışıyor. Güneye doğru inmesini sağlayacak bütün oluşumları bitirmeye çalışıyorlar.